Herkese merhabalar. Bugün popüler konulardan e-ihracat konusuna değineceğiz. Benim ismim Mehmet Aksürmeli, O D S Danışmanlık Uluslararası İş Geliştirme Biriminin direktörlüğünü yapıyorum. Uluslararası İş Geliştirme Biriminin altında e-İhracat birimimiz bir alt birim olarak yer almakta. Ozan Bey ve Nilay Hanım bu birimden kişiler bugün sunumda benimle beraber olacaklar. Özellikle pandemi sonrasında biliyorsunuz birçok firma e-ihracat tarafında da çalışmak istedi. Farklı satış kanallarını değerlendirmek istediler. Bu konuda bazı kavram kargaşaları var. Bazı genel bilgilere de ihtiyaçlar var. Onun e, bu ihtiyaca binaen biz de bu videoyu sizin için oluşturuyoruz. Bu konuda bir, öncelikle e-ihracat nedir? Bundan bahsedeceğiz. Sonrasında da e-ihracatın avantajları ve dezavantajlarını, genel kritik bilgileri sizlerin dikkatine sunacağız. Ozan Bey, buyurun başlayabiliriz.
Merhabalar, e, videomuza hoş geldiniz. Ben Ozan, e, O D S'de e-ihracat kıdemli danışman olarak görev yapmaktayım. E, Mehmet Bey'in dediği gibi bugün e, kritik bir terim olan e-ihracat teriminden, e, avantajlarından ve dezavantajlarından sizlere bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden hemen e, e-ihracat nedirle başlıyoruz. E, E-ihracat yurt dışına herhangi bir ürün ya da hizmetin satışını ifade eden ihracat modelidir. Buna e, aslında kısa bir cevap verecek olursak, eticaret yolu ile satılan ürün ya da hizmetlerin mikro ihracat kuralları çerçevesinde yurt dışındaki müşteriye gönderilmesidir. Klasik e, ihracattan farkı e, normal ihracatın elektronik hali diyebiliriz. Burada e, karıştırılan bir terimden daha bahsetmek istiyoruz. Mikro ihracat. Mikro ihracat e-ihracatın yapılan bir değişik metodudur. Burada ürün ya da hizmetlerin eticaret sitesi ya da online pazar yerleri ile yurt dışındaki tüketiciye satılma işlemidir. Aslında ihracattan hiçbir farkı yoktur. İhracatın elektronik haliyle yapılma şeklidir diyebiliriz. Pandeminin etkisiyle de sizler de aslında biliyorsunuz çok fazla talep gören bir modele dönüşmüştür e-ihracat modelimiz.
İki cümle eklemek isterim Ozan, pardon, bir önceki slayttan.
Buyurun Mehmet Bey.
E-ihracatla e-ticaretin aslında mantık olarak bir farkı yok. E-ihracat terimi aslında mesela İngilizceye çevirdiğimizde çok kullanılan da bir terim değil. E-commerce yani eticaret aslında yoğunlukla kullanılıyor. Türkçe'de e-ihracat dediğimiz şey aslında e-ticaretin uluslararası yapılan şekline e-ihracat diyoruz. Bu anlamda aslında bir kafa karışıklığına yol açmaması için e-ticaretle tamamen aynı şeyi düşünebiliriz e-ihracat dediğimizde.
Mikro ihracat normal ihracat içinde, yani geleneksel ihracat içinde aynı şeyi, e, mikro ihracat kapsamında değerlendirilebilecek konular var. Mikro ihracat e, e-ticarette, yani e-ihracatta daha çok kullanılıyor. Mikro ihracat ise şundan bahsediyor. Belli bir e, bedelin altındaki ticaret, e, uluslararası ticaret, yapılan uluslararası ticaret gümrük açısından operasyonel anlamda daha az yük e, doğuruyor. Operas- evrak işlerinden bahsediyorum. Vergisel avantajları var. Onun için mikro ihracat genelde e-ihracat, yani uluslararası e-ticaret yapanların daha sık karşılaştığı bir kavram. Ama normal ihracat yapanlar da bu kavramla karşılaşabilir. E, bunu yaşayabilir, bu avantajları yaşayabilir. Bu hani mikro e-ticarette veya e-ihracatta büyük ticaret olmaz anlamına gelmiyor tabii ki. Onu da eklemek gerek. Örneğin alibaba nokta com bir B iki B platformu. Oradan çok büyük işler B iki B ticaret olabilir. Ama e, bu mikro ihracat kapsamına girmez. Sanırım kavramların netleşmesi adına bu açıklamaların e, yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Teşekkürler Ozan Bey. Buyurun devam edebiliriz.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Ee, ben şimdi e-ihracatın avantajlarıyla devam etmek istiyorum. Ee, E-ihracatta normal ihracatta biz nasıl B iki B yani firmadan firmaya bir ürün satışı gerçekleştirebiliyorsak B iki C olarak da son tüketiciye de biz satışlarımızı gerçekleştirebiliriz. Ee, E-ihracatta K D V muafi-, muafiyetlerimiz vardır. Aynı e, ihracatta olduğu gibi. Klasik ihracatta nasıl biz belli başlı maliyetlerimiz varsa, konşimento prosedürlerimiz, yatırımlara ihtiyaç duyuyorsak, e-ihracatta bu yatırımlara ihtiyaç duymadan yurt dışına ürün satışımızı gerçekleştirebiliyoruz. E, normal ihracatımızda olduğu gibi ödemelerimizi döviz cinsinden alabiliyoruz. E-ihracatta da aynı şekilde. E, global pazara girerek tüm dünyaya rahatlıkla satışı yap-, satış yapabilir hale gelebiliyoruz. Bunu zaten ihracatta da aynı şekilde, e, bizler yapabiliyoruz. Burada süreçleri biz otomatik hale getirmiyor, getirmiş oluyoruz aslında e-ihracatla birlikte. Tabii ki de e-ihracatın, e, dezavantajları da mevcut. Bunlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. E-ihracatta ödeme almak için bazı ödeme sistemlerini kullanmamız gerekebiliyor. Birçok ülkede, e, PayPal ve Stripe'la ödeme alabilirken maalesef bizim ülkemizde PayPal ve Stripe kullanılmadığı için bu ödeme sistemlerindeki engellerden dolayı ödeme almakta zorluk yaşayabiliyoruz. Ama bunları tabii ki de, e, farklı ödeme yöntemlerini kullanarak üstesinden gelip ödemelerimizi rahatlıkla alabiliyoruz. E, normal ihracatta olduğu gibi e-ihracatta da bazı iadeler ve değişim prosedürleri vardır. E, bunlar karmaşık ve maliyetli hale gelebiliyor.
Doğrudan son kullanıcıya satış yapıldığı için iade ve değişim talepleriyle e, satıcımız, satıcılarımız ilgilenmek zorunda kalabiliyorlar. Farklı ülkelere e-ihracat yapılıyorsa normal ihracatta olduğu gibi o ülkenin gümrük prosedürlerini, vergi mevzuatlarını kesinlikle ve kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bu sebeple farklı ülkeler için farklı prosedürlere ihtiyaç duyulabilir. Bunlara ihracatta olduğu gibi e-ihracatta da kesinlikle bilmek zorundayız. E-ihracat süreçlerinin de normal ihracatta olduğu gibi çok iyi yönetilmesi ve takip edilmesi gerekiyor. Burada tabii ki de müşteri ilişkilerini yönetmemiz e, normal ihracata göre biraz daha zorlaşıyor. E, biz e-ihracat yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları da sizlere bazı sorularla açıklamak istiyoruz aslında. E, pazar yerleri ürünlerimiz için uygun mu? Hedeflediğimiz pazarlara hitap ediyor mu? E, şimdi çok ufak ufak örneklerle gideceğim aslında burada. E, bir e, ahşap ürününden bahsedelim. E, bir üreticiyiz ve ahşap ürünümüz var. Bu ürünümüz e, belki Amazon için uygun değil. Ama biz e, şunu söyleyemeyiz maalesef ki. Evet, ben ahşap ürünü satıyorum. E, birçok birçok satıcımız ahşap ürünleri de Amazon'da satıyorlar. Ben de satabilirim. Bunu söylemek kesinlikle ve kesinlikle mümkün değildir. Bir pazar yerlerine, pazar yerine girmeden önce ürünlerimizin o pazar yeri için uygun mu olup olmadığını kesinlikle ve kesinlikle bakmamız gerekli. Pazar yerleri ihtiyacımız olan hizmetleri bizlere sunuyor mu? Biz hangi hizmetleri...
Ozan
Buyurun hocam.
Ozan Bey, belki bir önceki maddeyle ilgili, yani klasik ihracatta da hep karşılaşıyoruz. Pazar yeri uygun mu? Pazar yerinin hangi ülkede olduğunu da düşünmek gerekiyor. Yani yine işte klasik örnek Amazon üzerinden devam edelim.
Kesinlikle.
Mesela Amazon'da ürünleri satmak istiyoruz ama Amazon'un neresinde satmak istiyoruz? Amazon Amerika mı, İngiltere mi, başka bir ülke mi? Bunların hepsinin planlanması gerekiyor. Klasik ihracatta da aynı durum var. Yani bu e-ihracatla ihracat arasında çok büyük paralellikler var. Onun altını sürekli çizmeye çalışıyoruz. Biz çünkü iki tarafta da varız. Bunu gayet rahatlıkla algılayabiliyoruz. Örneğin bir firma, üretici bir firma, ürettiği ürünleri ben Avrupa'ya satıyorum diye çıkması çok genel bir hedef olur. Ama ben ürünümü Belçika, Fransa ve yakınındaki şu ülkelere satmak istiyorum diye ortaya çıktığında bu bir strateji ekseninde oluyor. Onun, e, çeşitli alt dallarını tamamlayıp bunu bir strateji haline getirebilir. Yine pazar yeri, yani sadece Etsy'de çalış satmak istiyorum, sadece Amazon'da, sadece Alibaba nokta com'da, bu doğru bir strateji olmuyor. Pazar yeri uygun mu? Hedeflediğimiz pazar hangisi olacak vesaire, bu soruların düşünülmesi gerek. Onun için bu şekilde soruları sormamız çok kritik.
Çok haklısınız. Ben çok ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Ee, bir ürünümüz e, Amazon Amerika'da e, satış yapacağını düşünüyorsak ve potansiyeli varsa aynı ürünümüz Amazon Almanya'da satmayabilir. Yani bunu dediğiniz gibi çok iyi değerlendirip çok iyi bir stratejiyle o pazar yerine girmenin uygun olduğunu düşünüyoruz. E, pazar yeri ihtiyacımız olan hizmetleri bizlere sunuyor mu? Burada e, çok ufak örnekle bir anlatmak isterim. Amazon'da e, bileniniz vardır, bilmeyenler için de e, kısa bir bilgilendirme yapayım ben. E, Amazon'un belli başlı satış modelleri vardır. F B A dediğimiz Amazon'un kendi depolarını kullandığı ya da F B M dediğiniz ürünleri sizin kendinizin gönderdiği. Mesela siz şunu söyleyebilirsiniz: ben e, hiçbir şekilde uğraşmak istemiyorum. Zaten Amazon'un depoları var. Ben ürünlerimi direkt Amazon'un depolarına göndereyim. Amazon benim ürünlerimi satış geldiğinde kargolasın. Mesela sizin ihtiyacınız eğer böyle bir şeyse Amazon'un F B A dediğimiz satış modelini yapmak sizin için uygundur. Yani burada pazar yerindeki ihtiyaçları, hizmetleri kesinlikle ve kesinlikle iyi öğrenmek gerekli. Bizim ben hangi hizmeti istiyorum? Hangi hizmet benim için uygun? Ben bu hizmette başarılı olabilir miyim sorularının cevaplarını aramamız gerekiyor. E, iş modelimiz pazar yeri kurallarıyla örtüşüyor mu? E, örnek veriyorum, biz bir üretici olabiliriz, alsat yapıyor olabiliriz. Bu e, modeller bizim gireceğimiz pazar yerleri için uygun mu? Bunlara bakmak zorundayız. E, bunlar için yeterli sayıda elemanımız var mı? Şimdi takdir edersiniz ki bir ürünümüzü yurt dışında bir pazar yerlerinde satışa açtığımız anda bizim belli başlı prosedürlerden geçmemiz gerekiyor. İlk başta ürünlerimizi ürettireceğiz. O ürünlerimizin etiketleri olacak, o ürünlerimizin paketlemesi olacak. Ee, daha sonrasında bunun lojistiğiyle ilgilenmemiz gerekecek. Ee, şimdi biz e, bunları tek başımıza yapamayız. Bunlar için yeterli sayıda bizim çalışanımızın olması gerekiyor. Sizin de bu konuda bir başarı, süreçleri sıkıntıya uğratmak istemiyorsanız yeterli sayıda çalışanınızın olması şart. Pazar yerinin maliyetleri ve hedef pazarlara yönelik diğer tüm operasyonel maliyetleri çıktıktan sonra kar durumu nedir? Şimdi biz de e, bazı e, firmalarımız maalesef ki bu e, hesaplamayı yaparken bir, bir, bir koç, birkaç noktayı kaçırıyorlar. Yani diyorlar ki tamam ben ürün ürettim, ürün üretim maliyetim var, kargo maliyetim var, ben ürünü şu fiyattan satarsam kâra, kâra geçebiliyorum. E, kesinlikle hayır. Bu hesaplama yanlış bir hesaplamadır. Üretim maliyeti, lojistik maliyeti, reklam maliyeti, paketleme maliyeti, etiket, barkod, barkod maliyetleri, eğer bir ürünü yurt dışında bir depoya gönderip o depodan satış yapacaksanız bunun depo maliyetleri, bunların hepsi bizim için bir maliyettir. Bunları da e, kar zarar durumunda belli başlı kalemler olarak alt alta sıralayıp Kesinlikle ve kesinlikle kar durumunu bu şekilde hesap yapmamız gerekiyor. Yoksa bir ürünü koyduk, e, satışa çıkardık, üretim maliyetimizi yaptık, e, lojistik maliyetimizi yaptık. Bir bakacağız elimizde bir rakam var ve biz zarar ediyoruz. Ederiz. Çünkü gerçekten bu e, kar zarar durumunu yapmadığımız anda bizim için haneye eksi olarak yansır.
Evet. Belki videoyu izleyenler için ben, yani bizim sıklıkla yaptığımız bir yöntem var. Değer zinciri diyoruz. Value chain. Ee, bunu yapmaları faydalı olabilir. Ee, yani bu kavrama bakmaları faydalı olabilir. Bizim sıklıkla yaptığımız bir konu value chain. Yani ürün buradan çıktıktan e, son tüketicinin eline diğer ülkede ulaşana kadar e, tüm aradaki masrafların ve karlılığın, her şeyin hesaplanması ve e, fiyatın içerisine doğru bir şekilde e, işlenmesi gerekiyor. Bu durumda ne çok alakasız yüksek bir fiyat ne çok bizi zarara uğratabilecek düşük bir fiyat vermenin önüne geçiriliyor. Bu value chain çok ciddi ve uğraşılması gereken, dikkat edilmesi gereken bir konu. Burada Ozan Bey'in de bahsettiği gibi e, kaba hesaplardan, kabaca yapılmış hesaplardan çok e, kaçınmak gerekiyor. Zarar etmek çok olası olabilir çünkü.
Çok teşekkür ederim. Ee, devam edeyim. Seçtiğiniz pazar yerinde hangi noktalara ulaşabilirsiniz? Ee, bunda da biz e, şu şekilde düşünüyoruz her zaman. Kısa vade, orta vade ve uzun vadede planlarımızı yapmamız gerekiyor. Kendimize bir hedef koymamız gerekiyor. Aylık ben e, kısa vadede ne hedefliyorum? Kaç adet ürün satışı yapmayı düşünüyorum? Orta vadede, uzun vadede aynı şekilde bunu hedef olarak kendimize sunmamız, belirtmemiz gerekiyor. Pazar yeri nakliye ve kargo işleriyle ilgili bir çözüm sunuyor mu? Ee, daha yeni yukarıda örnek verdim, Amazon'dan örnek verdim. Ee, Amazon'un kendi içindeki F B A dediğimiz satış modelini kullanırsak depolama, kargolama işlemlerini bizim adımıza Amazon gerçekleştiriyor. Yani bir ürünü bir pazar, Amazon pazar yerlerinde satmak istediğimiz zaman F B A satış modelini kullanabiliriz ve şu anda da biz hizmet verdiğimiz firmalarda da zaten şu anda Amazon'un F B A dediğimiz modelini kullanıyoruz. Çünkü firmalarımız ürünlerini Amazon depolar, depolarına gönderiyorlar toplu bir şekilde. Akabinde satış geldikçe Amazon ürünlerini paketliyor, son kullanıcıya, alıcıya gönderiyor. Müşteri ilişkileriyle kendisi ilgileniyor, iade ile kendisi ilgileniyor. Yani Amazon ilgileniyor. Burada e, bu tarz çözümlerde de aşağıdaki sorunun da cevabını aslında vermiş oldum. İadeyi de burada Amazon bizler için gerçekleştiriyor. Ama siz derseniz ki Benim, ben Amazon Amerika'da satış yapmak istiyorum ve benim Amazon Amerika'da bir depom var. E, yapabilirsiniz. Burada da iadeleri, siparişleri tamamen kendiniz yönetmeniz gerekir. F B A sisteminde Amazon yönetiyorken bu tüm süreçleri F B M dediğimiz e, kendinizin yapacağı sistemde de bütün süreçleri kendiniz yönetirsiniz ve sipariş geldiğinde siparişleri gönderirsiniz. İade olduğunda müşteriyle kendiniz konuşup iadelerinizi satın alıp iadeleri e, kendi deponuza tekrardan yönlendirebilirsiniz. Burada da e, ufak da olsa bu Amazon süreçlerinden sizlere bahsetmiş olduk. Burada e, bize e-ihracatla alakalı sorularınız varsa da lütfen ulaşmaktan çekinmeyin. E, videolarımız devam edecek. E, bizleri izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.